26. soruda bir tekstil şirketinin Adana fabrikasında, Bolu fabrikasında ve Denizli fabrikasında üretilen ürün çeşitleri grafik 1'de verilmiştir. Bir günde her fabrika kendi içinde her üründen eşit sayıda üretmektedir. Bir günde üretilen pantolon sayılarının fabrikalara göre sayıca dağılımı grafik 2'de verilmiştir. Adana fabrikasında bir günde üretilen toplam ürün sayısı ile Denizli fabrikasında bir günde üretilen toplam ürün sayısı arasındaki fark 245'tir. Buna göre bu fabrikalarda bir günde üretilen toplam kravat sayısı kaçtır? İkinci grafiği yorumlamaya çalışalım. Bir günde üretilen pantolon sayılarını gösteriyor bu grafik. Bolu'da 90 derecelik dilime karşılık 3P ürün üretiliyorsa Adana'da 4P, Denizli'de de 5P üretilmeli. Pantolon olarak düşünürsek. Toplam olarak bakarsak ürün sayısına şu şekilde bir tablo oluşturabiliriz. Bolu, Denizli, Adana. Pantolon 3P kadardı Bolu'da. Denizli'de 5P, Adana'da 4P. Adana'da iki çeşit ürün üretildiği için grafik 1'den görüldüğü gibi toplamda 8P olmalıdır ürün. Bunlar bir gün için. Bolu'da 3 çeşit ürün var. O yüzden 3 çarpı 3P'dir. Yani toplamda 9P ürün üretilir. Denizli'ye bakarsak orada da 3 çeşit ürün var. Fakat bir günde 5P ürün olduğu için daha fazla. 3 çarpı 5P o da eşittir 15P. Şimdi toplam ürünler arasındaki fark Denizli ve Adana'da, yani 15P ile 8P arasındaki fark 245'e eşit. 15P'den 8P'yi çıkartırsak 7P 245 olmalı. Buradan P 35 olarak bulunur. Soruda bu fabrikalarda bir günde üretilen toplam kravat sayısı kaçtır diye soruluyor. Kravatlar Bolu ve Denizli'de üretiliyor. Bolu ve Denizli'de pantolonla eşit sayıda olacağı için kravat 5P ve 3P toplamda 8P kravat üretilmeli. O da eşittir 8 çarpı 35'ten 280 yapar. Doğru cevap D şıkkı.